24 Mart 2022 dağlara ceviz, badem, Antep fıstığı, fındık dikiyorum. Evde biriktirdiğim çeşitli tohumlardan dağlara dikiyorum. Burada da aşılık armut, erik, kayısı çubukları var. Burada dağdaki yabani eriklere, ahlat ağaçlarına aşı yapıyorum. Böyle tohumları ekerken bunda kükürt var. Kükürt atıyorum. Yabani hayvanların tohumları yememesi için. Bu hayvanları tohumdan uzaklaştırıyor, gelmesini uzaklaştırıyor. İnşallah hepsi çıkar. Böyle. Dağda, ormanda boş bulduğum alanlara böyle ekim yapıyorum. Şubat, Mart aylarında ekilen tohumların çoğu çıkar. Hayvan yemezse. Ormana ektiğim tohumlardan badem, ceviz, kayısı gibi tohumları dağlara, yol kenarlarına ekmiştim. Burada da bir badem çıktı. Badem tohumu yol üzerine, böyle yol kenarlarına ağaçların. Şurada da var bir badem.
Şurada da var bir badem. Hep yol kenarlarına dikmiştim. Tohumlardan birçoğu çıkmış. Burada da yaptığım bir aşı. Armut aşısı. Böyle. Üstü ahlat. Yaban armudu. Böyle bir dalına da aşılı armut.